Merhaba Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yeni bir incelemeyle daha karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var ve bir ürüne birlikte yakından bakacağız.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
İzleyenlerimiz de hemen anlamışlardır. Bugün onlara anlatacağımız ürün bir projeksiyon cihazı. Panasonic markasının PTVX400NT adını verdiği bir projeksiyon cihazı. Ürünün hani projeksiyon cihazları genellikle çözünürlükle kalite, hani kalite oranı saptanır.
Evet.
Bu ürünün çözünürlüğü 1024x768 piksel. Aslında bunun böyle yapılandırılmaması gerekiyor. Hani sunduğu lümen değeriyle değerlendirilmesi gerekiyor ürünün. Ürünün lümen değeri de 4000 lümen bir parlaklık sunuyor verilen rakamlara göre. Yaptığımız testlerde de lümen değerini ölçmedik ama normal gün ışığında dahi kolaylıkla sunum yapılabildiğini, kolaylıkla görüntü hani açık renkte bir perdede veya duvarda kolaylıkla sunum yapılabildiğini gördük. Tabii ki 1024x768 değeri bir vasat bir değer, yani ortalama bir değer. Eskiden biliyorsun 800x600 piksel çözünürlükte ürünler vardı.
Evet.
1024 daha sonra üzerine geldi. Daha sonra 1280 geldi. Şu an 1600 civarlarında, hatta Full HD'ye varan çözünürlükler var ama fiyat açısından oldukça yüksek değerlerdeler. Şu an hani bir projeksiyon cihazı almak istiyorsa kullanıcılar, buradan onlara tavsiyem 1280 çarpı veya 1024 çarpı bir ürün almaları. Bu sayede hani orta seviyede hem bir ürün almış olacaklar hem de fiyat performans oranı yakalamış olacaklar. Ürünün içerisinde Panasonic 16 mm'lik bir LCD panel kullanmış. Bu panel sayesinde merceğe ışık yansıtarak kolaylıkla görüntü sağlanabiliyor. Ürünle birlikte bir de uzaktan kumanda veriliyor. Bu kumanda da tavanda olduğu zaman kolaylıkla işlevlerini yapman için sana bir araç sağlamış oluyor. Bunun yanı sıra ürün üzerinde RJ45 bağlantısı ve Wi-Fi ara birimi bulunuyor. Genellikle projeksiyon cihazlarında ağ bağlantısı göremiyoruz. Ama son dönemde işte bazı ürünlerde ve Panasonic'in bu ürününde görmeye başladık. Bu ağ bağlantısı üzerinden görüntü aktaramıyorsun ne yazık ki. Sadece bilgisayarın üzerine kurulmuş manage, yani yönetim programlarıyla projeksiyon cihazını yönetebiliyorsun ve sunum yaparken ufak tefek değişiklikler yapabiliyorsun sunduğun sunumda. Bu manage yazılımı dedik, ağ üzerinden çalışan yönetim yazılımı Windows ve macOS cihazlar üzerinde kolaylıkla da çalışabiliyor. Çünkü bazı ürünlerin macOS sürümleri olmuyor. Panasonic'in hani macOS kullanıcılarına da bu desteği sunması gerçekten sevindirici bir özellik olmuş. Arka tarafa baktığımız zaman ürünün iki adet VGA monitör girişinin olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra bir HDMI girişi var. Geçtiğimiz dönemde hatırlarsan bir projeksiyon cihazı tanıtmıştık ve üzerinde HDMI girişi olmadığını söylemiştik.
Evet.
Hatta ben şöyle bir şey söylemiştim. HDMI girişi olmadığı sürece hani çok başarılı olamayacağını söylemiştim ürünlerin.
Evet, bence HDMI girişi olmayan bir projeksiyon cihazı hani bir süre sonra atılmaya mahkum. Çünkü şu anda biliyorsun hani ultrabook'lar çok ince yapıdaki ürünler. Onlarda dahi HDMI girişleri bulunmakta ve bu girişler üzerinden görüntü aktarabiliyorsun. Eğer günümüzde bir projeksiyon cihazı alıyorsan üzerinde HDMI ara biriminin olması şart. Tabii bu benim görüşüm. Hemen şöyle devam edelim. <clears throat> Ürünün arka bölümünde USB girişi bulunuyor. Bunun yanı sıra hoparlör girişi de mevcut. Ürünün üzerinde bir tane de stereo hoparlör var. Bu sayede çok yüksek bir ses deneyimi sağlamıyor ama sesli sunumlarda biraz işine yarayan bir özellik aslında.
Ekstra ekstra hoparlör gerekliliğinden kurtarıyor en azından.
Evet, seni ekstra hoparlör gerekliliğinden kurtarıyor. Bunun yanı sıra arka bölümde komponent girişlerine de yer verilmiş. Görmüş olduğun gibi bu sağ bölümde, ürünün sol bölümünde iki adet fan kullanılmış. Biliyorsun projeksiyon cihazları içerisinde ışık kaynağı barındırdığı için oldukça fazla ısınıyor ve soğutmak için de güçlü fanlar kullanılmalı. Panasonic'te oldukça güçlü fan kullanılmış. Fan kullanan cihazların en büyük sorunlarından bir tanesi de biliyorsun toz. Evde veya ofiste kullanılan ürünleri elektronik cihazlar genellikle statik elektrik yüzünden fazlasıyla tozlanıyorlar. Panasonic bunun için ayrı bir çözüm geliştirmiş aslında. Hemen sana da göstereyim. Ürünü şöyle çevirelim izleyenlerimizi. Bu sağ bölümde, yan çevirelim istiyorsan. Bu sağ bölümde bir toz kanalı var. Bu toz kanalı sayesinde bir süre sonra biriken tozu kolaylıkla buradan alıp yıkayarak tekrar bu filtreyi kullanabiliyorsun. Bu filtre sayesinde ürünün içerisindeki cihazların tozlanması da engellenmiş oluyor. Sırf sağ tarafında kullanmamış Panasonic bu filtreyi. Bir de alt bölümde kullanmış. İstiyorsan onu da gösterelim. Alt bölümde de tam merceğin alt bölümünde bulunuyor. Şu şekilde çıkartıyorsun bu filtreyi ve söylediğim gibi kolaylıkla yıkayıp kurutup tekrar kullanabiliyorsun. Bu da tabii ürünün başka bir avantajı aslında. Ürünü genel olarak ele aldığımız zaman arka tarafında demin de söylediğim gibi, aktardığım gibi fazlasıyla görüntü kaynağı girişi bulunuyor. Bu bizim için oldukça büyük bir avantaj. Düz ve ters tavanda kullanılabiliyor. Oldukça büyük bir avantaj bu da. Aynı zamanda kumanda ile birlikte geliyor. Yani ürünü kontrol etmek için yanına gitmene gerek yok. Tozlanmaya karşı Panasonic kendi geliştirdiği bir teknolojiyi kullanmış. Bu da oldukça büyük bir avantaj. Orta seviyede fiyat performans açısından hani kullanıcılara tavsiye edebileceğimiz bir ürün olarak Panasonic'in PTVX400NT ürünü göze çarpıyor.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.